Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Field Trip Z'ye devam ediyoruz. Oyuna yeni son gelmiş. Bir önceki sonu çekmedim arkadaşlar. Çünkü hikayeyle pek alakalı değildi arkadaşlar. Sadece hani bildiğiniz gibi arkadaşlar bir tane e, inek öğrenci vardı okulda. O zombiye dönüşüyordu. İşte arkadaşlar biz Android'i bulup onun yanına gittiğimizde Android ile o öğrenciyi zombilikten arkadaşlar e, bırakıyorduk. Yani tedavi ediyorduk arkadaşlar onu. Yani çok gerekçeli bir şey değildi. Ondan sonra gölge figürü geliyordu. Yani bu o, o kısımda sadece o inek öğrencinin babasının gölge figürü olduğunu öğreniyoruz arkadaşlar. Bugün yeni gelen sonu yapmaya çalışacağız inşallah internet kasmazsa. Ve arkadaşlar birkaç gün sonra Minecraft bölüm iki geliyor. Çünkü çektim. Ve arkadaşlar hadi serüvenimize başlayalım. Arkadaşlar bu sonda e, beni ispiyon Beni ispiyonladılar bu arada. Arkadaşlar bu sonda Go to Clash'ı seçmemiz lazım arkadaşlar. Ee, o yüzden öbür türlü yapılmıyormuş. Kanser oldum ya. Seçmeyin ya.
Gibi şimdi buradan arkadaşlar şuraya gideceğiz. Ee, ama onu seçmeleri lazım. Orada bir şey var. Aman Allah'ım, orada bir şey var. Arkadaşlar şimdi e, kafeteryaya yiyecek almak için geçeceğiz. Ama ne olacak? Başımıza türlü türlü belalar gelecek. Arkadaşlar şimdi bir seçim oldu ve arkadaşlar buraya gitmeyi seçtik. Kesinlikle başka adamları arkadaşlar zorlamadım buraya buraya diye. Kesinlikle arkadaşlar. Bu arada Netin, bur Netin ne yapıyorsun burada? Netin abi, Netin niye burada? Allah Allah ya. Netin burada. Ee, ondan sonra bizim Smak. O ne ya? İngiliz Türkçesini bir ne oldu? Bir şey oldu. Bir şey oluyor Allah'ım, aman Allah'ım, bir şeyler oluyor bana. Özel bir yemeğim var diyor. Tamam. Ben yerim yani. Güzel olur hem. Dur dur. Şimdi bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya taş atıyor. Orası batıyor ve orada kalanların yavaş yavaş canı... Git. İkinci kere atma bari taşı oraya. Allah Allah. Aa bak. Abi takıldın mı? <laughs> Ne yapıyorsun? Allah Allah. Şimdi buraya atıyormuş. At. Oraya mı atıyorsun yine? Oraya da atmıyor. Nereye atıyor? Aa, oraya çıktı. Aa, aa lazer atıyor, lazer atıyor. Abi nerede Nathan'daki gibi ya. Dur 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 dur. Hop. Ama nerede Nathan'dan zor. Bak. Lazerlere bak. Hem onun bu kadardı, ben düştüm ben düştüm. Beyler beni geri alın tekne. Aa öldük. Abi oh, son anda atladım. Son anda atladım. Son anda atladım. Ben bur bur buradan çok ümitli değilim diyecek. Atlayamam. Abi atlayamam abi. Ya boşu boşuna canım mı gider ya? Şimdi arkadaşlar oradaki roket gibi bir şeye saldırıyorlar ve oradan arkadaşlar o patlayacak ve arkadaşlar Lunch Lady'nin, yani bize yemek veren kadının kafasına.
Şimdi düşecek.
Arkadaş bu ne roketmiş ya? Oo, hala patlamadı. <laughs> Hala patlamadı bu roket ya.
Abi bir saattir vuruyor adamlar. Hadi artık. Heh, gördüğünüz gibi arkadaşlar kafasına düştü ve yarısından fazla can gitti arkadaşlar. Şimdi geri dönmeleri lazım. Geri dönmeyenler zaten teleport mu olacak? Hayır. Herhalde hayır. Çünkü baksanıza. Aynen, herhalde teleport olmuyorlar ve geri gelmeleri lazım. Kardeşim kaç. Aa, oraya gidiyor. Kardeşim orası boş ya. Boş boş boş. Bizi görmüyor acaba. Görmüyor mu acaba derken benim acilen oraya kaçmam lazım. Kaçtık. Tamam, güzel güzel. Orta, ortadan ümitliyim ben. Abi aşağı düşmek çok kötü ya. Çıkmak çok Ara, aşağıdan çıkmak çok. Hayır ya. Lazer lazer lazer. Abi lazer kısmını en az sevdiğim kısım herhalde bu boss fight'ta. Dur dur. Can bas. Kendine can bas. Kendine can bas kardeşim. Tamam mı? Abi elinde şeyle saldırıyor. O ne ya? Roket. Abi bir, de, bir kere deneyeceğim parkuru ya. Yapamazsam zaten yapamam. Abi Revive with antidote. Abi iki kişi ölmüş ya. Dur dur. At kardeşim at at. Öleceksin öleceksin birazdan. Öleceksin. Allah Allah. Şimdi geri geldim hemen. Onlar parkur prosu olduğu için ben burada bekliyorum. O kadar da yani şey değilmiş ya. Kötü boss fight değilmiş ya. İyi. Geçtik en azından. Kız da geri geliyor hemen. Biraz vurayım da. Oğlum küçücük canı kaldı ya. Öf öf. Abi geri gelin geri gelin. Allahu Ekber. Ha tamam, geldi hepsi. Bir anda bu o bir çok büyük mayın atıyor. Niye beni buraya... Aa oraya o buraya git diyor. Niye oraya gideyim? Allah Allah. Ya dur dur dur. Hayır hayır. Aa korktum korktum korktum. Şimdi hemen buraya buraya. Hayır abi. Oh canım gitmedi. Aa, aa. Tamam son anda son anda. Abi çok zor. Aşırı zor. Aşırı zor. Aşırı aşırı çok zor. Abi gene gel. Lazer kısmını geçerim abi. Hem ikinci canım var. Tamam. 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 Hop. Tamam. Tamam. Tamam abi. <laughs> Zorlamadı pek bu lazer sayısı. Abi zorlamadın. Pek zorlamadın yani. Hiç hiç zorlamadı. Abi ben geriye dönüş olsa da gideceğim şimdi. Hadi bakalım. Hadi artık atma şunları. Parkur çıksın. Parkur parkur. Vurma vurma. Hadi hadi. Hadi parkur. Parkur yapabilir. Parkur geldi. Zaten ikinci canım var. Ölsem bir şey olmaz. Abi ah, tamam dur. Düşeceğim diye. Abi koro kuro kuro bana tamam öldü zaten. Öldü öldü o. Ah öldü. Ve Lunch Lady öldü. Şimdi geriye gidecek miyiz? Geriye gidecek miyiz? Abi geriye gideceğiz. Dur dur geriye gidecekmişiz. Abi abi yemin ediyorum bilmiyordum abi. Abi oh geldim sonunda sonunda sonunda. Abi yemin ediyorum bilmiyordum, korktum. Öldü o. O öldü. Aa geldi gene bizim Shadow figür. Yo Shadow figür değil. Aa aman tanrım diyor. Burada ne oldu falan diyor. Onlar e, bu bakıyorum ki ölmüş diyor.
Her şey, her şeyin kontrolü ondaydı diyor. Ha, sallıyorum şu anda. Doktor Zero burada ne yapıyorsun diyor. Abi Doktor Zero biliyordum abi. Ee, Patty and abi buraları çeviremiyorum da alta çevirisini koyacağım. Bütün her şeyin kontrolünde o mu vardı? Toher falan. Buralara İngilizcem yetmiyor ama. Aa sen kalktın diyor. Aa biz rüyada mıyız? Abi rüyada mıydık? Ne olur rüya. Ya abi rüyaymış rüyaymış ya. Şimdi hikaye devam mı ediyor? Ciddi misin ya? Ciddi misin ya? Şimdi hikaye devam ediyor. Abi. O kadar kayıp verdik ya. Öldüm, ölmüşsünüz hocam burada ya. Şimdi hikaye devam ediyor arkadaşlar herhalde. Devam etmiyor mu? Ne oldu? Oyun buga mı girdi? Herhalde ee, diğerlerine ne oldu lan? Ha aşağıya. Diğerlerine ne oldu lan? Tek serverda ben mi varım? Aa. Aa arkadaşlar bu hikayenin devam etmesini sağlayan küçük bir şeymiş arkadaşlar. Ee, ne diyeyim? Cutscene gibi bir şeymiş. Herhalde biz uyuyormuşuz. Tabii ki Türkçe çevirisini yazacağım. Abi hikaye olduğu gibi devam ediyor ya. Ya ciddi misin ya? Ben bunun için girdim. Ben ending sandım ya. Neyse arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum çok. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.